Müge Anlı'da Ferdi Özdemir'in katili bulundu. Sorguda cinayeti itiraf etti. Katil zanlısı Ferdi Özdemir'in eşi Ümran'ın sevgilisi çıktı. O anlar herkesi dehşete düşürdü. Ferdi Özdemir'in Isparta'da başı kesilmiş halde bulunmasıyla başlayan süreçte olayın ilk gününden bu yana çok sayıda senaryo konuşuldu. Husumet, alacak verecek, ihanet ve gasp ihtimalleri defalarca masaya yatırıldı. Ancak son günlerde programda dile getirilen katil bulundu ve sorguda cinayeti itiraf etti iddiası dosyayı bir başka bir noktaya taşıdı. İddiaya göre zanlı sorgu sırasında cinayetin nasıl planlandığını ve kimlerin bu süreçte bilgi sahibi olduğunu anlattı. Programda aktarılan bilgilere göre zanlının ifadesinde olay gecesine dair çarpıcı detaylar yer aldı. Ferdi Özdemir'in durdurulduğu nokta, araçtan indirildiği anlar ve sonrasında yaşananlar tek tek anlatıldı. Bu anlatımlarda en dikkat çeken unsur cinayetin anlık bir öfke patlaması değil, önceden konuşulmuş ve planlanmış bir eylem olduğu yönündeki iddialardı. Zanlının Ferdi'nin başının kesilmesini mesaj verme amacıyla yaptıklarını söylediği öne sürüldü. Kamuoyunda en çok yankı uyandıran iddia ise zanlının Ümran ile olan ilişkisi oldu. Programda dile getirilenlere göre zanlı uzun süredir Ümran ile gizli bir ilişki yaşadığını, Ferdi'nin bu durumu fark etmeye başladığını ve olayların bu noktadan sonra kontrolden çıktığını savundu. Bu iddia haftalardır konuşulan ihanet senaryosunu yeniden ve çok daha güçlü bir şekilde gündeme taşıdı. Ancak bu noktada önemli bir ayrıntının altı çiziliyor. Söz konusu itiraf iddialarının tamamı henüz adli makamlarca teyit edilmiş ve programda aktarılan bilgiler sorgu sürecine yakın kaynaklardan geldiği belirtilen iddialara dayanıyordu. Yetkililerden resmi bir açıklama yapılmadan zanlının gerçekten itirafçı olup olmadığı ya da anlatılanların hukuki karşılığının ne olacağı netlik kazanmış değil. Ferdi Özdemir'in ailesi ise bu iddialar arasında aslında karmaşık duygular içinde, bir yandan katil bulundu denmesi acıyı tazelerken diğer yandan gerçeklerin ortaya çıkacağı umudu aileyi ayakta tutuyordu. Aile fertleri Ferdi'nin başının kesilmesinin sıradan bir cinayet olmadığını, bunun mutlaka bilinçli bir mesaj taşıdığını her fırsatta dile getiriyor. Uzmanlar bir zanlının sorguda verdiği her ifadenin tek başına kesin delil sayılamayacağını vurguluyor. İtirafların somut delillerle desteklenmesi, olay yeri bulguları, kamera kayıtları ve teknik incelemelerle doğrulanması gerektiğini ifade etti. Aksi halde kamuoyunu sarsan bu tür açıklamaların dosyayı yanlış yönlendirme riski taşıdığına dikkat çekti. Dosyada hala cevap bekleyen çok sayıda soru bulunuyor. Eğer zanlı gerçekten cinayeti işlediyse Ferdi Özdemir'in başı neden hala bulunamadı? Olay yerine dönülüp dönülmediği, başın nereye saklandığı ya da kimlerin bu konuda bilgi sahibi olduğu soruları önemli koruyor. Programda dile getirilen iddialara göre zanlı bu konuda da bazı bilgiler verdi. Ancak bu bilgilerin doğruluğu henüz teyit edilmedi. Ümran cephesinde ise sessizlik dikkat çekiyor. Hakkında ortaya atılan iddialar, gözaltı söylentileri ve itiraf haberleri sonrası Ümran'ın vereceği resmi ifade büyük önem taşıyor. Kamuoyu Ümran'ın bu iddialara ne yanıt vereceğini, gerçekten her şeyi bilip bilmediğini merakla bekliyordu.
Ferdi Özdemir dosyası ortaya atılan bu son iddialarla birlikte Türkiye gündemini yerinden oynattı. Katil bulundu mu? Sorguda gerçekten itiraf mı etti? Yoksa bu anlatımlar soruşturmanın bir parçası mı olarak mı değerlendirilecek? Tüm bu soruların yanıtı yapılacak resmi açıklamalarla netleşecektir. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.